Bundan bir yıl öncesine kadar bana Kur'an'da anlayamadığım bir ayet var mı diye sorulduğunda Bakara iki yüz elli dokuzuncu ayeti derdim. Fakat şu an Bakara iki yüz elli dokuz hakkında beni ikna eden işte budur dediğim kanaate ulaştım. Onu söyleyeyim yani. Ben ikna oldum. Bakara iki yüz elli dokuzun ne anlatmak istediğini de sizlere anlatmaya çalışayım. Dikkat etmemiz gereken ilk konu şu. Ayet veya bağlacıyla başlıyor. Veya. Veya bağlacıyla başlıyorsa bir önceki ayette burada verilen misalin benzer bir örneği verilmiş olması gerekir. Veya diye başlıyor. Zaten benim Bakara iki yüz elli dokuzu anlamakta zorlanmamdaki en büyük neden sıralamadaki eksikliktir. Bakara iki yüz elli dokuz, iki yüz elli sekizin devamı değil. Bu beni zorlaştırır. Şimdi ben Bakara iki yüz elli dokuzdaki veya bağlacı var ya, ev. Buna dikkat ettiğimde dedim ki bir önceki ayetin devamı olması lazım. Bir örnek veriliyor. Bir önceki ayete baktım, konuyla alakalı değil. O zaman şu kararı verdim. Dedim ki Bakara iki yüz elli dokuz iki yüz elli sekizin devamı değil dedim. Geriye doğru gittim. Kimden bahsediyor? Bir örnekleme aradım. Bu örneklemeyi nerede buldum? Bakara suresi yüz yetmiş yüz yetmiş birde buldum. Orada ne diyor? Onlara Rabbinizden indirilene uyun dendiği zaman biz atalarımızdan ne gördüysek ona uyarız derler. Ya ataları yanlış yoldaysa. Onun sonrasında da ne diyor mesela Bakara yüz yetmiş birde? Diyor ki onun durumu ona yap, ona seslendiğin zaman o seslenmeyi bir gürültü olarak algılayan sağır, dilsiz bir kör biri diyor. Bir örnekleme yapıyor Bakara yüz yetmiş bir. Şimdi yüz yetmiş birden iki yüz elli dokuza gelene kadarki ayetlere baktığım zaman iki yüz elli dokuzla benzeşen başka bir ayet yok. Dolayısıyla Bakara yüz yetmiş birin devamıdır Bakara iki yüz elli dokuz. Bunu belirttikten sonra önce ayetin çevirisini okuyayım. Kendi mealimden çevirisini okuyayım ben. Ondan sonra ne demek istendiğini izah etmeye çalışayım. Veya o yapılar üzerine çökmüş, harap olmuş kent üzerinden geçen gibidir.
Burada bir örnekleme var. Bakara yüz yetmiş birde ne örneklemesiydi? O kafir, ona sesleniyorsun fakat o seslenişi bir gürültü olarak algılıyor. Yani dikkate almıyor. iki yüz elli dokuz ne diyor? Harap olmuş kent üzerinden geçen kişi ne diyor? Ölümünün ardından Allah buna nasıl hayat verir diyor. Yıkılmış, harap olmuş bir kenti Allah buna nasıl hayat verebilir ki diyor. Bunun üzerine Allah onu yüz yıl öldürdü. Sonra onu harekete geçirdi. Yani baas etti, baas. Yani diriltti diyelim. Ne kadar kaldın dedi. Bir gün veya bir günün bir bölümü kadar kaldın dedi. Bilakis yüz yıl kaldın. Yiyeceğini ve içeceğini gözlemle, bak bozulmamış. Bir de eşeğine bak. Seni insanlar için bir ayet kılmamız için kemiklerini gözlemle. Bakın orada nazar kelimesi geçiyor. Gözlemle. Onu nasıl yükseltiyoruz? Nasıl yükselttiğimize bir gözlem yap. Sonra ona et giydiriyoruz. Sonra bu insan ona açıkça belli olunca biliyorum ki Allah her şeye bir ölçü koyandır dedi. Bu ayet bize ne demek istiyor? Öncelikle burada metaforik bir anlatım var. Ayet veya edatıyla başlamakta olup bir örnekleme yapılmaktadır. Dolayısıyla iki yüz elli sekizinci ayetin devamı olarak baktığımızda içerik ve gramer olarak uyuşmamaktadır. Ayet Bakara yüz yetmiş birinci ayetin devamıdır. Ayette müteşabih, yani edebi bir anlatım vardır. Ben ne yaptım? Sonuçta bu ayette bir müteşabih anlatım olduğunu nereden anlayabilirsiniz? Harap olmuş, çökmüş bir kent, ölümünün ardından bak, harap olmuş, yıkılmış bir kente Allah ölü, yani burada ölü bir kent ifadesi kullanılıyor. Allah onu öldürdü ve sonra harekete geçirdi. Şimdi Allah birini öldürüyor ve harekete geçiriyor. Sonra ona ne kadar kaldın dedi. Şimdi öncelikle biz ne biliyoruz? Allah biriyle böyle konuşmaz. Allah'ın böyle bir konuşma tarzı yok. Yani Şura suresi elli birinci ayette Allahu Teala bir beşerle bu şekilde konuşmayacağını belirtiyor. Dolayısıyla burada edebi bir anlatım olduğunu kolaylıkla anlayabiliyoruz. Evet. Şimdi gelelim konuya. Şimdi Bakara suresi iki yüz kırk üçüncü ayetteki İfadeye dikkat edelim. Ölüm korkusuyla yurtlarından çıkan korkak topluma Allah'ın ölü demesi ve onları diriltmesi konusuyla bu ayet benzeşmektedir. Ölüm korkusuyla kaçmışlar ve kentleri yerle bir edilmiş. Kendileri de perişan olmuşlar. Fakat gerçek ölüleri dirilten Allah olduğu gibi madden ve manen ölmüş olanları da dirilten Allah'tır. Bir süre sonra o kent ve halkı madden ve manen dirilmiş, güçlenmiş, kentleri de yeniden inşa edilip eski diri haline gelmiştir. Şimdi Bakara suresi elli altıncı ayet, Bakara suresi yetmiş üçüncü ayetlere bakarsak, İsra suresi dört, beş, altı, yedi, sekizinci ayetleri de ayetlere de bakıp bu bağlamda okursak konuyu biraz daha iyi anlarız. Bakara suresinde birkaç kez İsrailoğullarının madden ve manen ölüp diriltilmesinden bahsedilmesi ne yapmaktadır? Görüşümüzü desteklemektedir. Ayetteki metafor, metaforik anlatımı biraz daha açacak olursak, ayet maddi ve manevi olarak her açıdan ölmüş, yıkılmış bir toplumun nasıl dirilebileceğini bize anlatmaktadır. Yapıları çökmüş, harap bir, bir kent, maddi ve manevi yani her açıdan yıkıma uğramış bir kenti ifade eder. Adamın ölümü bireyin korkaklığını, pısırıklığını, umutsuzluğunu ifade eder. Tıpkı Bakara suresi elli bir, altmış bir, ayrıca Maide suresi yirmi ile yirmi altıncı ayetler arasındaki İsrailoğullarının durumuna bakarsak bu ayetlerde İsrailoğullarının ne kadar pısırık, ne kadar korkak, ne kadar umutsuz olduğunu görürüz. Hani sen Rabbinle git savaş, biz asla savaşmayacağız diyorlardı ya mesela Maide suresinde. Yani İsrailoğullarının ölümü gibi. Yani adamın ölümü de ne yapmaktadır? İsrailoğullarının durumunu ifade etmektedir. Onun korkaklığını, pısırıklığını, umutsuzluğunu ifade etmektedir. Adamın dirilişi de bu umutsuz olan, pısırık olan, korkak olan toplumun Bu korkaklığını, pısırıklığını ortadan kaldırması, üzerinden atması, toplumun bilinçlenmesi ve cesaret ve kararlılık göstermesi anlamına gelir. Yüz yıl ifadesi, hani harap olmuş, yıkılmış bir kent vardı ya, yüz yıl ifadesi bu harap olmuş, yıkılmış kentin bu yıkım süresinin uzunluğunu ifade etmektedir ki Kur'an'da bu tip rakamlar işte bin yıl, bin ay, işte elli bin yıl gibi ifadeler ne yapmaktadır? Aslında niceliği değil, niteliği ifade etmektedir. Sürenin uzunluğunu ifade etmektedir. Ne diyor? Yiyeceğin ve içeceğin bozulmaması mevzusu. Şimdi arkadaşlar, topluluklar, devletler, halklar bir takım şeyleri yanlış yaparlar. Ekonomiyi yanlış yönetirler, sosyoloji, sosyolojiyi yanlış okurlar, yanlış uygularlar ve bir takım e, pısırık davranırlar, korkak davranırlar, yanlışlar yaparlar ve bu topluluklar yıkıma uğrarlar. Şimdi yiyeceğin ve içeceğin bozulmaması ne demektir? Topluluklar bir takım ilkeleri, bir takım kuralları yanlış yapıyor olabilirler, yanlış uyguluyor olabilirler. Fakat yiyecekler ve içecekler, yani insanları besleyecek olan, onları tekrar diriltecek olan, onları tekrar ayağa kaldıracak olan ilkelerin hiçbir zaman bozulmadığını ifade eder. Anlatabiliyor muyum? Yani şöyle düşünün. Diyelim ki yakın tarihten örnek verelim. Diyelim Almanya İkinci Dünya Savaşı'nda yıkıldı, perişan oldu. Tükendi. Fakat ne yaptı Almanlar? O bozulmayan yiyecek ve içecekten, yani insanlığı ayağa kaldıracak, insanlığı bilinçlendirecek, onları yeniden ayağa kaldıracak ana ilkeleri, bozulmamış o ilkeleri, o ilkelerle beslendiği zaman ne olur? O topluluk yeniden ayağa kalkar. Toplumlar yıkıma uğrayabilir, helak olabilir. Fakat nedir? Mesela vahiy. Vahiy her zaman ayaktadır. İnsanlar, toplumlar vahiyden beslenirse ne olur? Tekrar ayağa kalkabilir. İşte bozulmayan yiyecek ve içecek bunu ifade eder. İnsanlığı ayağa kaldıracak temel ilkeler. Özellikle nedir bu? Vahiydir. Siz yıkılabilirsiniz, ölebilirsiniz toplum olarak. Fakat nedir? O vahiy sizi ayağa kaldıracak.
Temel ilkeler, sizi besleyecek olan temel ilkeler her zaman ayaktadır. Onlar ölmez. Siz ondan beslenirseniz tekrar ne yaparsınız? Ayağa kalkabilirsiniz. Yani o pısırıklığı, korkaklığı, umutsuzluğu üzerinizden atar. Bu ilkelerden, bu vahiyden beslenirseniz ne olur? Tekrar ayağa kalkabilirsiniz. Kemik, toplumu ayakta tutacak ana iskeleti ifade eder. İskelet, toplumun ayağa kalkma direnci göstermesi ve bu ana ilkeleri, eğitimi, sosyal dayanışmayı, adaleti gerçekleştirmeye kalkışmasını ifade eder. Bu iradeyi ortaya kal ortaya koyması. Kemiğin nuşuzundan bahsediyor ayet. Kemiğin nuşuzu ne demektir? Nuşuz kelimesini benim mealimden bakabilirsiniz. Mücadele suresinde hani meclislerde nuşuz edin dendiği zaman nuşuz edin diyor ya. Yani meclislerde yaptığınız görüşmelerde, yaptığınız konuşmalarda, verdiğiniz vaatlerde ne yapın? Nuşuz edin. Yani bunları somutlaştırın, bunları ayağa kaldırın, bunları dikin. Yani bunlar sözde kalmasın. Tamam mı? Kemiğin nuşuzu, tekrar ayağa kalkma. İradenizi ortaya koydunuz ya ve bu ana ilkelerle beslendiğiniz, beslenmeye başladınız ya. Ne yapın? Bu ana ilkeleri, fikirleri, sizi ayağa kaldıracak eylemleri ne yapın? Somutlaştırın, ayağa kaldırın bu ilkeleri. Hayata geçirin. Nuşuz bu anlama gelir. Fikri, düşünceyi somutlaştırmak, ayağa kaldırmak, e, harekete geçirmek demektir kemiğin nuşuzu. Evet. Kemiğe et giydirilmesi de nedir? Bu iskeletin irade ortaya koydunuz. Sizi ayağa kaldıracak temel ilkelerle, vahiyle beslendiniz ve ne yaptı? Ne yaptınız sonra? Kemiğe et giydirilmeye başlar o zaman. Ne olur? Siz besledikçe, bu sizi ayağa kaldıracak temel ilkelerle beslendikçe ne olur? O kemiğe et giydirilmeye başlanmış demektir. Yıkıma uğramış, madden ve manen ölü olan bir toplum ayağa kalkmaya cesaret gösterip onları ayağa kaldıracak temel ilkelerle beslendiğinde, ayağa kalkma iradesi gösterdiğinde ayağa kalkar, yeniden dirilir ve bu da insanlar için bir örnek, bir gösterge, bir ayet olur. Şimdi şeyde ne diyordu dikkat edersek?
Oradaki yüz yıl sonra dirilen kişiye ne diyordu? İnsanlar için bir ayet kılmamız için. Bu ifadeye dikkat edin. Bu insanın yeniden diriltilmesi insanlara bir ayet oluyor. Yani bütün insanlara bir ayet oluyor. E bu bize ayet nasıl olabilir? Yani binlerce yıl önce bir insan ölmüş, yüz yıl sonra dirilmiş. E, bu bize ayet olacak. Bu bize nasıl ayet olacak? Biz bir şey görmüyoruz ki. Fakat madden ve manen tamamen yıkıma uğramış bir kent düşünün, yıkılmış bir devlet düşünün, perişan olmuş bir devlet düşünün. Bu halkının yeniden dirilme iradesi göstermesi, ayağa kalkması, onları ayağa kaldıracak evrensel ilkeleri yerine getirmesi, vahyin ilkelerini yerine getirmesi durumunda, vahiyden beslenmesi, bu evrensel ilkelerden beslenmesi durumunda yeniden ayağa kalkma iradesi gösterdiğinde ve yeniden ayağa kalktığında ne olur? Bu diğer halklar için bir ayet olur, gösterge olur. Az önce bir örnek verdim. Dedim ki Almanya ikinci Dünya Savaşı'nda yıkılmış, perişan olmuştu. Fakat ne yaptı Almanlar? Ortaya bir irade gösterdi. Ve ayağa kalktılar, değil mi? Bunlar ne yaptılar da ayağa kalktılar? Yapılması gerekenleri doğru yaptılar. Doğru ilkelerle beslendiler ve bu doğru ilkeleri hayata geçirdiler, nuşuz ettirdiler. Ve nuşuz ettikleri zaman ne oldu? O kemiğe et giydirildi. Yani o yıkılmış, çürümüş, ölmüş olan beden, devlet ne oldu? Tekrar ayağa kalktı ve insanlara bir ayet, bir gösterge oldu. Şimdi mesela bugün yıkılmış bir kent, devlet düşünelim. Devlet yıkılmış, tekrar ayağa kalkma iradesi göster- gösteriyor. Tamam mı? Bizim yeniden ayağa kalkmamız lazım diyor. Silkeleniyorlar ve ayağa kalkıyorlar. Mesela ne olur? Almanlar onlar için bir ayet olur. Niye ayet olur? E, Almanlar da bir zamanlar İkinci Dünya Savaşı'nda yıkılmıştı. Nasıl ayağa kalktılar? Onlar neleri yaptılar? Biz de onların yaptıklarından örnek alabiliriz. Biz de onların yaptıklarını örnek alarak biz de ayağa kalkabiliriz. İradesi ortaya koyduklarında ne olur? O yıkılmış Almanya'nın tekrar ayağa kalkması insanlar için bir ayet olur. Dolayısıyla demek istediğim budur. Bakara suresi iki yüz elli dokuzuncu ayet, yıkılan, tamamen maddi ve manevi olarak yıkılmış olan bir topluluğun Yıkılmış olan bir topluluğun yeniden ayağa kalkma iradesi göstererek o bozulmayan yiyeceklerle beslenip, yani yiyecekler hiçbir zaman bozulmaz, evrensel ilkeler, vahiy bozulmaz hiçbir zaman. Siz yıkılabilirsiniz ama vahyin ilkeleri her zaman durur. Siz bununla beslenirseniz ne olur? Bir de irade ortaya koyarsanız o çürümüş kemiklere et giydirilir ve o yeniden dirilir. Siz de yeniden ne yaparsınız? Ayağa kalkarsınız. Bakara suresi iki yüz elli dokuzuncu ayetin vermek istediği mesaj budur. Yıkılan, perişan olmuş bir topluluğun yeniden nasıl ayağa kalkabileceğinin metaforik bir anlatımıdır. Bakara suresi iki yüz elli dokuz.